Manisa Fiat Şendil Otomotiv'den herkese merhabalar. Ben satış danışmanı Didem. Bugün sizlere gün geçtikçe büyüyen S U V pazarının dikkat çeken otomobili Fiat markasının ikonik modeli olan beş yüz X Soft Top versiyonunu tanıtıyor olacağım. Fiat beş yüz X tarzından ve sürüş keyfinden ödün vermezken ekonomik ve çevreci hibrit modeli ile geleceğinize de yatırım yapıyor. Aracımız bir beş motor, hibrit, yüz otuz beygir, iki yüz kırk newton metre tork güç üretmektedir. yedi ileri şanzımana sahip olan aracımız yüz kilometrede ortalama beş nokta altı litre yakıt tüketmektedir. Gelin aracımızı yakından inceleyelim. Aracımız dışarıdan incelediğimizde beş yüz logolu yeni ön ızgara, L E D ön farlar, L E D sis farları, ön ve arka park sensörü, sportif ön ve arka tamponlar, elektrikli katlanabilir yan aynalar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, on sekiz inç alaşımlı jantlar ve karartılmış arka camlar bulunuyor. Aracımızı içeriden incelediğimizde ise bizi modern ve kullanıcı dostu bir iç mekan karşılıyor. yedi inç navigasyonlu Apple CarPlay ve Android Auto özellikli ekran, geri görüş kamerası, dijital klima, hız sınırlayıcı ve akıllı adaptif hız sabitleyici, elektrikli park freni, elektrikli koltuk ayarı, yağmur ve karanlık sensörü. Bu donanımlara ilave olarak sürüş esnasında güvenliğimizi sağlayacak kör nokta uyarı sistemi, şerit takip sistemi, trafik işaret algılama sistemi de aracımızda standart olarak bulunuyor. Soft Top versiyonunda ayrıca sınıfındaki tek elektrikli açılabilir tente özelliği ile keyifli bir açık hava sürüş deneyimi sunuyor. Sonuç olarak Fiat beş yüz X Hibrit, şık tasarımı, çevre dostu teknolojisiyle öne çıkan bu araç sürüş keyfi ve çevresel sorumluluğu da bir arada arayanlar için harika bir seçenek. Daha detaylı bilgi almak için bizlere Manisa için sıfır iki yüz otuz altı iki yüz otuz altı on sekiz elli, Salihli için sıfır iki yüz otuz altı yedi yüz on üç yirmi seksen beş numaralı telefonlardan ulaşabilir. Facebook, Instagram, YouTube ve TikTok hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Sağlıkla kalın.